Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli dinleyenlerimiz, geçen haftaki dersimizde cuma namazı ve cuma namazı ile alakalı bir takım ahkamlardan bahsettik. Cuma namazının birden çok yerde kılınması durumunda, e, bu durumda hangi namazın, hangi caminin namazının sahih olacağı ve cuma vaktinde asıl olanın öğlenin farzı mı yoksa cumanın farzı mı? Dolayısıyla öğlenin farzının her halükarda e, cuma ile düşürmesi zorunlu mudur, değil midir? Bu tartışmalardan bahsettik. Ve son olarak da cuma namazı ile alakalı e, e, ayet-i kerimede Mevla Teala'nın buyurmuş olduğu Estağfirullah ve izâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillah. Cuma ezanında nida olduğu zaman da namaza koşun, hutbeye koşun ve zerul bey'a ayet-i kerimesindeki bu nidadan kastedilenin, yani bu ezandan kastedilenin hangi ezan olduğu konularından bahsettik. Ve burada tercih edilen görüşün Hakim Şehit gibi fukahanın tercih etmiş olduğu e, zevalden sonraki ezan. Bu da bugün günümüzdeki dış ezan olduğundan bahsettik. Şimdi bugünkü konumuzda bayram namazlarından bahsedeceğiz. Bayram namazları esasen şartları itibarıyla, şeraiti itibarıyla gerek mükellefteki şartlar olsun, gerek kılınacak bölgedeki, gerek mescitteki, gerek de e, mescit dışındaki cemaatteki e, ahkamı itibarıyla olsun, birçok yönü itibarıyla cuma namazının hükümleriyle aynıdır. Onun için örneğin bayram namazı şehirlerde kılınır. Aynı şekilde e, cuma namazı da böyledir. Aynı şekilde cuma namazı hürlere, erkeklere, e, sıhhatli olan kişilere farzdır. Bayram namazı ise aynı kişilere nedir? Vaciptir. Şartlar aynıdır. Bayram namazı siyasi bir namazdır. Dolayısıyla imamın, imam yerine kaim olan naibin e, bulunması gerekir. Aynı şekilde cuma namazında gerideki okuduğumuz bahislerde bu şekilde olduğunu görmekteyiz. Şimdi onun için bugünkü konumuzda inşallah bayram namazının bir takım ahkamıyla alakalı konulardan bahsedeceğiz ve sonrasında ilerleyen derslerimize de bayram namazının kılınış şeklinden bahsedeceğiz. Ve tecibu vacip olur ala men tecib aleyhi salatül cumati. Bayram namazı cumanın vacip olmuş olduğu mükellefe vacip olur. O da nedir? Hürler, erkekler, kadınlar, bunlaradır, sıhhatlileredir. Bunlara vacip olur. Emmel vücub. Peki vacip olduğu nereden çıkmıştır? Feli kavlihi Teala, ayet-i kerimede Mevla Teala'nın ve litukmilu el iddete ve litukebbirullaha. Ayet-i kerimedeki Mevla Teala'nın ve litukebbirullaha, Allah Teala'yı tekbir edin ifadesinden çıkmıştır. Emir sigasıdır, vücub ifade eder. Kalu denildi ki el muradu salatül id. Burada Mevla Teala'nın tekbir, e, Mevla Teala'da tekbir getirilmesinden kastedilen nedir denilmiştir? Bayram namazlarıdır denilmiştir.
Vakile, bir diğer rivayete göre inneha sünnetün. Bayram namazı sünnettir. Ancak vel evvele esahhu. Daha diğer görüş, yani vacip olduğu görüş daha sahihtir. Şimdi esasen bu yaklaşım ve bu farklılık vitir namazında da karşımıza çıkmaktadır. Kurban ibadetinde de karşımıza çıkmaktadır. Bayram namazında da karşımıza çıkmaktadır. İmamlarımız arasında bu yönüyle bir tartışma söz konusudur. Bazı fukahaya göre bu tartışma lafzi bir tartışmadır. Yani onlara göre esasen bir tartışma bulunmamaktadır. Sahibeyne göre bazı kaynaklarda bayram namazının sünnet olduğu rivayet edilmektedir. Ancak sahibeyne göre bu ifade edilmekle beraber sünnetün la yurakhasu bi terkiha denilir. Yani terkine ruhsat olmayan bir sünnet. Aynı şekilde sahibeyn sünnet demesine rağmen kada edilebileceğinden, yani ertesi gün bunun kazasının olacağından bahsetmektedir. Halbuki sünnetin kazası olmaz. Onun için sahibeyn sünnet dese de bu sünnet algısında bir farklılık olduğu anlaşılmaktadır işin özeti. Şimdi bundan dolayı burada kîle inneha sünnetün ifadesi sahibeynin görüşüdür. Vel evvelü esahhu demiş olduğu vacip ifadesi ise Ebu Hanife Hazretleri'nin görüşüdür. Yani mezhepte asıl olan görüşe vaciptir. Sahibeyne göre ise sünnettirden kastedilen öyle bir sünnet ki vaciple tıpatıp aynı olan bir sünnettir. Onun için az önce dediğimiz gibi sünnetün la yurakhasu bir terke, terkine ruhsat verilmeyen bir sünnet veya kazası gereken sünnet veya zaruri durumda ima, zaruri durum olmamasına rağmen ima ile kılına, oturarak kılınamayan bir sünnet diyerek normal sünnetlerden farklı bir kategoride değerlendirdiklerini sahibinde gösteriyordur. Onun için tartışma lafzi bir tartışmaya döndü görülmektedir. Ve kavluhu fil cami sagir. Cami sagirdeki şu ifade İmam Muhammed Hazretlerinin mezhebi rivayet etmiş olduğu ve özellikle metin kitaplarımızın şu muhtar metni yukarıdaki biliyorsunuz metinimizdir. Metin kitaplarımızın ibarelerinin neredeyse tamamının alınmış olduğu en ana kaynak Cami Sagir'dir. Kitab-ül Asıl Hanefi mezhebinin fıkıh literatürü, fıkıh bilgisi ve genişliği itibarıyla, bilgi kümesi itibarıyla, genişliği itibarıyla kaynağıdır. Ancak sonraki dönemlere e, bunu nakletmede ve sonraki dönemlere ulaştırması itibarıyla Cami-i Sagir muhtasar olup, bilgileri kısa kısa olup, daha net olduğundan dolayı sonraki dönemlere daha çok tesir eden kitabın Cami-i Sagir olduğu görülmektedir. İşte bu Cami-i Sagir'de İmam Muhammed Hazretleri şunu rivayet etmiştir. El-eydâni içtema'a fi yevmin, iki bayram bir günde toplanırsa el evvelü sünnetün ve sani ferizatün, ilki sünnet, öbürü farz. Yani biri bayram namazı sabah, ikincisi ise cuma namazı, farz olan bu cuma namazı. Vecebe bis sünneti ma'nahu, bu e, Cami-i Sagir'deki geçen bu e, el evvelü sünnetündeki geçen şey nedir? Bayram namazının sünnet olmasıyla alakalı bu ifade. Vecebe bis sünneti, sünnet ile vacip olmasıdır. Liyenne kavlehu, çünkü şu ifadesi ve la yutraku vahidun minhuma, e, Cami-i Sagir'deki ifadesinde ne cuma namazı ne de bayram namazı, bunlardan ikisinden biri de terk edilmez ifadesi delilün lil vücubi, vacip olduğuna delildir sahibine göre de. Ayrıca az önce dediğimiz gibi terkine ruhsat verilmez, kaza edilir. Bunlar da e, vacip olduğuna delildir. Ve kavlu ala men tecib aleyhi el cumatu, bu ifadesi lima beyyennâ fiha, cumada geride kimlere vacip olacağından bahsetmiştik. Şimdi mükellefte aranan şartlar cumada aranandır ve şaraituha ke şaraitiha, bayram namazının şartları aynı şekilde cuma namazının şartlarıyla aynıdır. Yani bundan kastedilen es-sultan ve cuma vel mısru vel vaktu ve gayri zalik bunlardır. Yani şehirde kılınması gerekir, vakit olması gerekir, cemaat olması gerekir. Ee, yani üç ve fazlası olması gerekir. Bunlar da birebir aynıdır. Lima merra fil cumati, cumada geçtiği üzere. Ve kâle aleyhissalâtu vesselam, Allah Resulü şöyle buyurdu. La cumate ve la teşrika ve la fıtra ve la azha illa fi mısrin cami'in. Cami şehri beldeyi toparlayacak olan, fi mısrin bir şehirdeki caminin, o insanları toparlayacak olan bir şehirde olması gerekir buyurmaktadır. Onun için cuma ve bayram namazı Ebu Hanife Hazretleri'ne göre şehirlerde vacip olur. Kırsalda vacip olma durumu söz konusu olmaz. Ancak fukaha İmam Muhammed Hazretlerinden rivayet edilen kırsalda da vacip olur görüşünden dolayı bugünün uygulama bu yönüyledir. Cuma namazı gibidir. İllel hutbete, hutbe müstesna. Fe innehu yahtubu ba'de salati. Çünkü hutbe namazdan sonradır bayram namazında. Keza el me'sur an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü'nden de böyle rivayet edilmiştir. Velev terekeha, bu e, hutbeyi terk edecek olursa caize caizdir. Leenneha sünnetün, çünkü bu bayram namazındaki hutbe sünnettir. Ve leyset bir şartin, şart değildir. Ancak bunu terk edecek olursa vakat esâe li muhalefetihi li muhalefeti sünnete, sünnete e, muhalefet ettiğinden dolayı e, nedir? Mekruhtur. E, ve kezalik aynı şekilde in hatabe kable salati, e, namazdan önce de hutbe edecek olursa olur. Yecuzu li husulil maksud, maksut hasıl olmuştur. Ancak nedir? Mekruhtur. Ve huve ta'limuhum, o oradaki hutbedeki maksut nedir? Bayram namazında, Ramazan bayram namazında. Ta'limuhum vazifetel yevm. O günkü vazifeleri insanlara talimdir. Ve yukruhu lima beyyenne, ama Peygamber Efendimizin sünneti sonra da olduğundan dolayı mekruhtur. Yani bayram namazında insanlara anlatacak. Bugün bayram namazı sıla-i rahim yapın, işte fıtır sadakalarını vermeyenler e, vermiş olsunlar. İşte bu yönüyle e, o günkü vazifeler anlatılır. Kurban bayramında kurbanlarınızı kesin, işte kurbanda şuna dikkat edin, tekbirlere dikkat edin, eti paylaşırken şunu yapın, şunu şöyle yapın şeklinde o günkü vazifeler anlatılır hutbede. Ve la ezane leha ve la ikamete. Bu hutbede e, ne olmaz? Yani namazda ezan da yoktur, hutbede yoktur. Li'enneha lem yunkal. Çünkü bu şekilde bir rivayet yoktur. Ve yustahabbu, müstahaptır. Yevmel fıtri, fıtır gününde lil insani en yagtesile. Bayram gününde gusül alması müstahaptır. Lima tekaddeme fit tahareti, taharet bahsinde geçmiş idi. Ve estake, misvak kullanması liennehu mendubun ileyhi fi sair salavat. Misvak namaz bahsinde geçtiği üzere namazlarda nedir? Menduptur.
Bazı rivayetlere göre abdestin mendubudur bazılarına göre. Ancak Hanefi mezhebine göre nedir? E, abdestin müstahabıdır. Onun için abdestten önce alınması güzeldir. Bazı rivayetlerde sünnettir. Ve elbise giyer, ahsene siyabihi, güzel en güzel elbisesini giyer. Lenu sallallahu aleyhi ve sellem kâne lehu cübbetü fenekin. Allah Resulü'nün özel bir cübbesi vardı. Yelbiseha fil cum'ai fil cum'ai vel a'yadi. Allah Resulü cuma günlerinde ve bayram günlerinde bu cübbeleri ne yapardı? Giyerdi. Ve yetetayyebu, kokulanır. Lenu aleyhissalatü vesselam kâne yetetayyebu yevmel îdi ve lem min tibi ehlihi. Yani ehlinden de bir koku olsa, hanımlarından veya işte şeyden de olsa bir mutlaka koku sürür, sürerdi. Sümme yaruhu ile salatu, sonra namazı sürat ederdi. Ve kulü şeyen hulven. Ramazan bayramının gününde bayram namazını kılmadan önce tatlı bir şey yer. Temran ev zebiben ve ev nahvehu, kuru incir veya hurma gibi. Herkese nukule min fiili aleyhissalatü vesselam, Allah Resulü'nden böyle rivayet edilmiştir. Ayrıca ve lennehu yuhakkiku manel ismi fıtırdır, iftardır. Bundan dolayı e, bu mana yerine getirilir. Ve mübaderetün ila imtisalil emri, bozma, orucu bozma e, şey bayram olduğundan dolayı bozmaya sürat edilir. Çünkü niye? Normalde otuz gün boyunca Ramazan bayramında Müslümanlar oruç tutmuyor. İmsak vaktinden sonra hemen oruçlu oluyor. Bundan dolayı da bayram gününde ne olur? O imsak vaktinden sonraki vakitte oruç bozulmasına imtisal etmiş olur. Ve yuhrucu sadakatal fıtrı, fıtır sadakası biliyorsunuz kendisinde asli ihtiyacı dışında nisap miktarı birikimi olan kişilerin kendilerinden, eyali altındaki olan çolukları çocuklarından fıtır sadakalarını çıkarmaları gerekir. Ve bunu da ne zaman vermeleri gerekir? Bayram namazından önce vermeleri gerekir. Tabi bayram namazından sonra da verecek olurlarsa olur ama mekruh olur. Feyazauha fi masrifiha, onu masrifine fakirlere ulaştırır. Herkese faale sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü böyle yapmıştır. Ayrıca bunu bunda vermekte, bu bayram namazından önce vermekte ve fihi tefriğu balil fakiri lissalati. Burada fakirin, ihtiyaç sahibinin önce, bu namazdan öncesinde bu e, fıtır sadakasının verilmesi durumunda zihninin ihtiyacıyla meşgul olmamasını sağlar. Yani fakir öbür türlü şunu düşünecek: ya namaz kılıyorken işte yiyeceğimiz yok, edeceğimiz yok, evde çoluk çocuk ne yapacak? Bunlarla meşgul olacaktır. Bunların meşgul olmasından ne vardır? Fakiri kurtarmak vardır. Bundan dolayı öncesinde verilir ki fakir de bayrama sevinçle girer. Yani esasen biz bunları gördüğümüz zaman da yani e, İslam dininin ne şekilde mükemmel bir nizam üzerine oturtulduğunu ve nasıl evrensel bir mükemmel bir sistem olduğunu görüyoruz. Bakın, bütün her şeyi bırakın, bütün her şeyi bırakın. İslam dini burada, ki Allah Resulü'nün uygulamasıdır. İslam dini burada aman fakir olur da ihtiyacı olur ve bayrama da boynu bükük girer. Bu e, ihtimalden dolayı Ramazan bayramında fıtır sadakasını vacip kılıp fakiri bayram öncesinde sevindirmeyi. Bunu şart koşuyor.
Yeter ki fakir o bayramda üzülmesin. Ve bakın buna da müddet olarak yine o kadar mükemmel bir incelik, o kadar güzel bir nizam intizam var ki. Bunu da ne diyor? Aman onu da namazdan önce ver de fakirin zihni meşgul olmasın. Ben çoluğuma çocuğuma ne getireceğim diye. Fakir bu yönüyle elindeki malını bilsin. Ya falanca bana fıtırı verdin, ya ben de onunla çoluğuma çocuğuma şunu alırım. Bayram ihtiyacı alırım. Bakın İslam dini bu kadar inceliğe bile ne yapıyor? Dikkat ediyor. Aynısı zekatta da görüyoruz biz. Kendi beldesinde, kendi etrafında, akrabalarında fakir varsa dışarıya verdirtmiyor. Mekruhtur diyor. Ya halbuki sonuçta o da masrif değil mi dışarıdaki? O da masrif, o da fakir. Ancak ne diyor İslam dini? Ya sen bir kere etrafındakileri düzelt. Sen etrafındakileri düzeltmeden onların gözü senin malında ne olmuş oldu? Hak sahibi oldu. Sen zengin bir insansın, onu görüyorlar. Onun için senin o malının hakkında bunların bir hakkı olmuş oldu. Bakın bu kadar zerre ayrıntı denilebilecek, akla ufak bir önemsiz bir ayrıntı olarak gelecek şeylere bile İslam dini bir hüküm veriyor. Bunların mekruh olarak isimlendirilmesine sebebiyet veriyor. Onun için fıtır sadakasını bayram namazından sonrasına geç veren insanın vermesi mekruhtur. Evet geçerlidir ama mekruhtur. Niye? Ya çünkü sen burada asıl vazifeni yapmadın. Asıl vazifen bayrama fakirin ihtiyacını gidermekti. Giderdin mi? Gideremedin. Geç bıraktın. Onun için mekruhtur. Aynı şekilde Kurban Bayramı'na bakıyoruz. Yine Kurban Bayramı'nda fakiri e, onure edebilmek, fakirin ihtiyacını giderebilmek, fakirin mağduriyetini giderebilmek. Orada ne yapıyor yine şeri şerif? Orada da gidiyor e, Müslümanlara kurban kestikleri zaman Allah Resulü üçte biri fakir fukaraya tasadduk edin buyuruyor. Bu yönüyle İslam dininin nasıl mükemmel bir nizam intizam içerisinde, nasıl ef'al-i mükellefinle alakalı bu e, koymuş olduğu hukuk, hukuk sistemiyle, ahkamlarla birlikte hedeflemiş olduğu o sistemde en ufacık bir zerre bile, en ufak bir Müslümanın gözünün kalmasını bile, en ufak bir Müslümanın zihninin meşgul olmasını bile İslam ahkamının içerisinde e, yer buluyor. Bundan dolayı elhamdülillah bugün her ne kadar Müslümanlar modern çağda İslamiyet'e yabancılıklarından dolayı İslamiyet'in bu mükemmel sistemini kavramak hususunda problem yaşasalar da biz bunun farkına varmamız lazım. Bazen Müslümanlar da yaşamış oldukları süreç içerisinde İslamiyet'in ne büyük bir şeref, ne büyük bir sistem, nasıl mükemmel bir çark içinde devam eden bir sistem olduğunu unutuyor. Bu yönüyle bu tür konuları gerçekten Müslümanların zihninden çıkarmaması gerekir. Allah Resulü bayram namazından önce fakire fıtır vermeyi ne yapmıştı? Emretti. Kâle aleyhissalatü vesselam "Agnuhum anil mes'eleti fî hâzel yevm." Bugün bayram. Bayram olan günde Müslümanları, fakirleri istemekten ne yapın? Zengin kılın, ihtiyaçsız bırakın. Yani siz onlara fıtırlarınızı verin, onlar da istemesin. Ve in ahkaraha caz, ama tehir edecek olsa nedir? Mekruhtur. Ve tacil afdal, ama e, Daha öncesinden vermesi faziletlidir. Sümme teveccehu ilel musalla, sonrasında bundan sonrasında yani fıtır sadakasını verir, tatlı bir şeyle musallaya yönelir. Ve yustahabbu en yeşye racilen, yürüyerek gitmesi nedir? Müstahaptır. Çünkü Allah Resulü biliyorsunuz mescide yürüyerek giden kişi için orada ne kadar meşakkat varsa, ne kadar zorluk varsa o kadar onun makamının ve derecesinin ve alacağı faziletin kat kat olacağından Allah Resulü beyan etmektedir. Bu da bu yönüyle böyledir. Yani bugün özellikle günümüzde olduğu gibi bineyim arabama mescide gideyim değil. Tabi bu da bir imtihandır, ayrı bir konu. Yani orada daha uzak, daha kalabalık olan bir mescit varsa tabii ki gitmesi daha uygundur. Ama yürüyerek git ki meşakkati daha çok olsun. Onun fazileti daha çok olmuş olsun. Aynı durum biliyorsunuz umrede ve hacda da böyledir. Yani hacda ve umrede bir eylem ne kadar meşakkatliyse o kadar faziletlidir. Çünkü kul orada acziyetini idrak etmek içindir o ibadet. Ve siz kıran haccında vazife zor olduğundan dolayı acziyetinizi bütünüyle artık anlarsınız. Tırnaklarınız uzar, saçlarınız uzar, pisliğin içerisindesinizdir. Bir türlü sabunlanıp, kokulanıp, tıraş olup rahatlayamazsınız. Burada bütünüyle acziyetinizi anlarsınız. Meşakkat ağırlaşır. O zaman ibadet kıran haccı en faziletli ibadet olmuş olur. Aynı durum burada geçerlidir. Uzak olan yere yürüyerek gitmek nedir? Daha faziletlidir. Herkese ruhi Nebi aleyhissalatü vesselam, Allah Resulü böyle rivayet etti. Ve la yukebbiru cehran inde Ebi Hanife. Yolda yürürken tekbir getirir ama bunları cehri yapmaz. Ve kâlâ sahibine göre ise yukebbiru i'tibarın bil adha, kurban bayramında nasıl tekbirler Allahu Ekber, Allahu Ekberler bunlar sesli getiriliyorsa bayram namazında da mescide giderken tekbiri sesli getirmez ama tekbir getirir. Ve lehu ma'ruye enne Ebu Hanife Hazretleri'nin delili enne İbn Abbas'in semi'an nâsi yukebbirûne yevmel fıtri. İbn Abbas radıyallahu anh insanların bayram günü tekbir getirdiklerini duydu. Fekâle li kaidihi, onun e, işte bineğini süren kişiye dedi ki ekebberal imam, imam mı namaza başladı tekbir getirdi? Kâle la, o, kaid dedi ki hayır. Kâle efecünnen nâs, insanlar mı delildi? Yani niçin sesli tekbir getiriyorlar dedi. Ayrıca veliyenne zikra mebnahu alel ihfai, ayrıca zikrin aslı sessizlik üzerinedir. Çünkü niye? Burada daha samimiyet olur, riya olmaz. Çünkü e, zaten Nakşi tarikatında da bizim tasavvufumuzda da gelenektedir, sessizliktir. Çünkü niye? Sessiz olduğu zaman kul ile Rabbi baş başa kalır. Kul ile Rabbisi baş başa kaldığı zaman da orada herhangi bir riya, herhangi bir gösteriş, herhangi bir sonu olmaz. Ama öbür türlü cezbe bazen insanı aldatabilir. Bazen feyiz geliyor gibi bir takım hal, hareket insanı aldatabilir. Bundan dolayı sessizlik ve Rabbi ile arasındaki o samimi bağ asıl olan budur. Bundan dolayı faziletli olan zikrin gizli yapılmasıdır. Vel esaru varede fil adha fe yuktasar aleyhi. Tekbirin sesli bir şekilde yapılması kurban bayramı ile alakalıdır ve hadisler vardır ona dair. Onun için caizdir.
Ve la yetetavvu kable salatil eid. Bayram namazından önce nafile namaz kılmaz. Li'ennehu sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Allah Resulü lem yef'alhu. Allah Resulü bunca nafile namaza teşvik edici olmasına rağmen, bunca nafile namaza karşı son derece haris olmasına rağmen Allah Resulü bayram namazlarından önce nafile namaz kılmamıştır. Bundan dolayı nafile namaz kılınmanın mekruh olmuş olduğu vakitlerden birisi de burasıdır. Ma hirsi ale salati. Namaz, nafile namaza hirsıyla beraber. Ve an Ali'nin Ali radıyallahu anh ennehu harace ilel musalla. Allah Resulü musallaya çıktı. Fera'a kavmen yusallûne, namaz kıldıklarını gördü. Fakale ma hazi salatu lleti lem na'hadha ala ahdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe Efendimiz bakın ifadelerine dikkat etmek lazım. Bunlar ne oluyor? Biz Allah Resulü döneminde böyle bir şey görmedik. Bakın sahabe efendilerimizin hüccet olması Hanefi fıkhında, Hanefi usulünde sahabe kavlinin delil olması ve bazen fakih sahabenin kavliyle yeri geldiği zaman haberi vahidin reddedilmesinin temel sebebi budur. Sahabe Allah Resulü'nden gördüğü zaman da sahabenin herhangi bir fetvası onların kendi indiği değerlendirmeleri değildir. Sahabe Allah Resulü'nden neyi gördüyse onu yapmıştır, neyi terk ettiyse onu terk etmiştir. Sahabe kendi reyleriyle, kendi akılları ile nokta bir bu işin üzerine bir tuğla koymamıştır. Hazreti Ali'nin ifadesiyle eğer din akıl dini olsaydı mesin ayağı altını meshederdim. Onun için sahabe efendilerimiz Allah Resulü'nden neyi gördülerse ve Allah Resulü'nün kural olarak, illet olarak, gerekçe olarak neyi zikrettiğini beyan etmişlerse onun üzerinde hareket etmişlerdir. Bakın Hazreti Ali radıyallahu anh ne diyor? Bu insanlara ne oluyor? Ben Allah Resulü döneminde böyle bir şey görmedim. Allah Resulü'nün o kadar namaza, nafileye e, istekli, arzulu, haris olmasına rağmen Allah Resulü'nün oraya meşgule gitmemesi, yapmaması o ibadeti bunun Allah Resulü tarafından makbul bir şey olmadığını gösterir. Ve vaktü salati. E, bayram namazının vakti ne zamandır? Min irtifai şemsi ila zevaliha. Bu namazın vakti e, irtifai şemsi, işrak vakti çıktıktan sonra ila zevaliha, güneş zevale kadar ki yani oradaki kerahat vaktine kadardır. Niçin? Lenne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusalli el-ide ve şemsu alâ qîdi rumhin ev rumhayni. Çünkü Allah Resulü bayram namazını e, nasıl kılardı? O şey e, güneş bir mızrak boyu veya iki mızrak boyu gibi, yani işrak vakti çıkmış bunun üzerine kılardı. Velemmâ şuhide indehu bil hilal ba'de zevali. Ayrıca bir de niçin zevalden sonrasına kılınmıyor? Şundan dolayıydı. Karışıklık olup bulut olduğu günde felemmâ şuhide indehu bil hilali, hilalle müşahede edildiği zamanda, yani bayram namazının şeyin Ramazan ayının bitip Şevval ayının başladığı e, sonrasında anlaşılınca ba'de zeval öğlen vaktinde, yani anlaşıldı ki bugün oruçlulardı ama hilal çıktı. O zaman hilal çıkınca o zaman e, imsaktan beri Ramazan ayı değil Şevval ayındayız. Bu durum olunca sallel ide minel gadi, bayram namazını ertesi gün kaza etti Allah Resulü.
Bakın zevalden sonra öğlen namazı vaktinde kılmadı, ikindi vaktinde kılmadı. O da vaktinin e, güneşin doğmasıyla zeval vakti arasında olduğunu göstermektedir. Velev bakiye vaktuha lema ahharaha. Eğer vakti kalacak olsaydı ne yapmazdı? E, vakt namazı tehir etmezdi. Evet. Burada kalmış olalım. Namazın kılınış şekliyle inşallah ilerleyen yerde, ilerleyen konularda devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.